Sabitleme nokta com'dan Fatih ben. Arif abimizin iki bin on dört model Mitsubishi Attrage aracına hız sabitleme, üniversal hız sabitleme bağladık. Sürüş modlarımızı göstereyim ilk önce. Şu tuşa basılı tuttuğumuz zaman şu ışığımız iki defa yandı. Sport modu. Tekrar bastığımızda üç defa yandı. Eco modu. Tekrar bastığımızda tek yandı. Aracımız şu an kendi konfor moduna geçmiş oldu. Şu an e, hız sabitlememizi devreye sokalım. Hız sabitlememizi devreye sokuyoruz. otuz kilometre hızı geçtikten sonra şuradan set eksi yaptığımızda şurada lambamız direkt yandığı zaman ayağımızı gazdan çektik. Şu an kendisi otomatik hızımızı sabitledi. kırkla gidiyoruz. Set artı yapacağım şimdi. Set artıyla her bastığımızda iki iki hızımızı arttıracağız. iki iki arttırabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bak, set eksi ile iki iki düşürebiliyorum. Yokuş aşağı salınım oldu. Şu an yavaş yavaş hızı azalttı. Fren yaptığımız zaman şimdi frene basacağım. Devreden çıktı.